Herkese selam arkadaşlar. Bugün yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş. Kulübümüz için tarihi bir gün. Başkanlık seçimi sandıkları açılıyor ve ilk sonuçlara göre Sadettin Saran önde gidiyor. Evet, Saran Holding'in patronu enerjisi ve vizyonuyla Fenerbahçe'nin yeni başkanı olmaya çok yakın. Peki Sadettin Saran başkan olursa Fenerbahçe'yi ve biz taraftarları neler bekliyor? Bu videoda Saran'ın liderliğinde kulübümüzün geleceğini gerçekçi ama umut dolu bir şekilde konuşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Saran'ın en büyük vaadi mali disiplin ve sevgiyle yönetim. Fenerbahçe'nin borcu şu an yirmi bir milyar T L'yi geçti. Bunu hepimiz biliyoruz. Ali Koç döneminde bu borç hep eleştirildi. Ama Saran, Anadolu Ajansı'na verdiği demeçte Fenerbahçe'ye sevgiyi ve başarıyı getireceğiz dedi. Saran Holding'in finansal gücü kulübü bu borç sarmalından kurtarabilir mi? Neden olmasın? Saran geçmişte kulüple davalık olsa da Yargıtay tarafından haklı bulundu ve bu onun kararlılığını gösteriyor. İş dünyasındaki başarısını düşünün. Transferde yıldız isimler için kaynak yaratabilir. Kulübün varlıklarını akıllıca yönetebilir. Avrupa'da şampiyonluk hayalimiz onun cesur adımlarıyla gerçeğe dönüşebilir. Taraftar olarak bizi neler bekliyor? Saran kongrede taraftarlara selam verirken o enerjiyi hissettirdi. Kimseyi mahcup etmeyeceğiz sözü taraftarlara umut aşılıyor. Yönetim kurulu listesinde Murat Salar gibi isimlerle güçlü bir ekip kuruyor. Taraftar ruhunu anlayan bir başkan Kadıköy'ü yeniden ateşleyebilir. Ali Koç'un sistemle kavgaları, hakem tartışmaları hepimizi yordu. Saran daha ılımlı bir yaklaşımla T F F ve rakiplerle ilişkileri düzeltebilir mi? Bence bu mümkün. Galatasaray ve Beşiktaş derbilerinde saha içindeki başarıyı saha dışında da akıllı bir diplomasiyle destekleyebilir. Tabii ki her yeni başlangıç risk taşır. Saran'ın geçmişteki ihraç davası bazı taraftarları endişelendiriyor. Ama unutmayalım, o da bir Fenerbahçeli. Kulübün D N A'sını biliyor ve hep birlikte diyerek camiayı birleştirmek istiyor. Saha dışı gerilimler yerine saha içinde gol sevincini yaşamak istiyoruz. Saran'ın vizyonu bunu sağlayabilir. Özetle Sadettin Saran başkan olursa Fenerbahçe'yi mali toparlanma, taraftar coşkusu ve Avrupa'da yeni bir sayfa bekleyebilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Her yorumu okuyor ve cevaplıyorum. Saran'la yeni bir dönem mi yoksa temkinli mi olalım? Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar YouTube'da bin abone olma hedefim vardı ve şu an sekiz yüz elli yedi abone olduk. Kaldı yüz kırk üç kişi. Sen de benim için değerli olan o bin kişiden biri olursan çok sevinirim. Bir sonraki içeriğe kadar kendine çok iyi bak. Günün ve haftan güzel geçsin.